Arkadaşlar hoş geldiniz. Son zamanlarda çok fazla spekülasyonun döndüğü, çok fazla muhabbetin döndüğü, çok fazla sosyal medyada paylaşım yapıldığı bir konu var. Sınav sistemi değişiyor, işte yapay zeka, açık uçlu sorular vesaire. Bunları sormak için üniversiteden bir hocamızı çağırdık.
Yine ben. <laughs>
<laughs> Evet hocam, sizce Türkiye'de sınav sistemi nereye gidiyor? Ölçme sistemi neye doğru evriliyor sizce? Gidişatı neler?
Ya şimdi yapay zeka ile açık uçlu sorular sormaya falan başlanacak. Ama şu hocam, kalabalık olduğu sürece başka yol yok. Yani Güney Kore'ye bak, o da aynı sınav sistemini uyguluyor. Yığınları alıyorsun abi. Bir %100 mükemmel ölçüm olduğunu inanmadığım bir sınav sistemi ama en azından adil olduğuna, belli oranda hani iş yapabileceğine inandığın sınav sistemini uyguluyorsun ve buradan milleti eliyorsun.
Evet.
Bu arada her yerde böyle. GMAT, GRE'ye giren varsa abi GRE ne? Ne ölçüyor hiç düşündünüz mü? Abi 1500 tane saçma sapan kimsenin hayatı boyunca kullanmayacak kelime ezberliyorsun. Bak başka hiçbir şey değil. 1500 bu. Orada niye ölçüyor biliyor musun tamamıyla? Bu adam oturacak böyle masanın başına. Bu 1500 hayatı boyunca kullanmayacağı saçma sapan kelimeyi ezberleyecek. Ezberlersen diyorlar ki sen doktoru yapabilirsin. Ne alaka? Hiçbir alaka yok ama bir şeyle ölçmen gerekiyor.
En çok uğraşanın şeyi.
Bir şey ölçmek zorundasın. Anladın mı? Adil olduğunu inanılan bir şeyi de ölçmeye çalışman gerekiyor. Dolayısıyla burada sınav sisteminde muhtemelen ölçümler basit formülizasyonları ezberlemek yerine birazcık yorum yapabilen hale dönüşmeye başlayacak. Daha doğru olan ne olduğu düşünülüyor. Ama bu %100 adil bir sistem olacak olmaz büyük ihtimalle.
Peki hocam, açık uçlu sınav cidden gelebilir mi sizce? Yani ama o yine şey olmuyor ki.
Yapay zeka gelişince gelir. Yani yapay zeka bunu ölçer. He?
Objektif olduğunu yine hiçbir türlü şey yapamazsın ki. Neye göre yapay zeka ölçüyor?
Ya hocam işte sorunun doğru cevabı vardır. Bu yapay zekada bu doğru cevabı hani yorumlayabilecek hale gelebilir ya. Yapay zeka çok hızlı gelişiyor.
Ben öyle düşünmüyorum hocam açıkçası. Çünkü şey,
Ama zaten biz açık uçlu soru soruyoruz sınavlarda ve bunun puanlamasını yapıyoruz yani.
o da objektif değil ki.
Ama zaten diğer sınavda %100 objektifde bir şey ölçtüğünü söyleyemiyorsun. Doğru cevabı işaretleme şeyini ölçüyor ki orada da atar tutturma ihtimali var. Ya dolayısıyla bence hepsinde şey yani %100 mükemmel bir ölçüm yok. Her birinde diğerine göre avantajı dezavantajı var ama bence yapay zeka geldiğinde bunu daha objektif hale ölçebilir gibi geliyor bana. Tabii göreceğiz hep beraber ileride ne olacağını.
Peki hocam, YKS'nin adı değişir. OGS olur, AKS olur.
Hı.
Değişmeyecek temel şeyler neler? Bu sınav sistemi ne olursa olsun bu değişmez. Her türlü bu kalır dediğiniz şey ne?
<laughs> Anlamadım soruyu çok açıkçası.
<laughs> Yani şimdi mesela YKS kalktı, işte artık açık uçlu oldu, şu oldu.
Evet ha.
Ama dinamikleri, ölçme sistemi dinamikleri gereği bu kalmak zorunda dediğiniz bir şey var mı? Yani mesela sallıyorum dediniz ya her türlü bir şeyle ölçecek diye. O işte soru bu.
<laughs> Ben bir şey mi?
<laughs>
Soruda önce bir cevap yok ya. Ne değil ya sınav.
Tamam, bu soruya vazgeçelim hocam o zaman.
<laughs> Bence daha açık soruya.
<laughs>
Hani bir cevabı tam bulamayacağım.
Bu soru siz yorumlara yazın arkadaşlar cevabını.
Evet ya siz cevabınız varsa siz yazın.
<laughs> Peki hocam, yeni nesil ölçme sistemi sizce bilgi odaklı mı, yani bilgi ölçen bir ölçme sistemi olmalı yoksa yeteneği işte yorumlamayı ölçen
Ya bilgi, yapay zeka birlikte bilgi ölçmeye çok gerek kalmıyor. Bilgiyi nasıl kullanacağını ölçmek gerekiyor.
yorum becerisi yani daha çok.
Evet yani o bilgiyi nasıl doğru yerde kullanabiliyor musun? O bilginin doğru yorumunu yapabiliyor musun? Büyük ihtimalle bunları daha ölçmeye ihtiyaç duyulmaya başlanacak. Dolayısıyla orada öyle bir değişim olabilirmiş gibi gözüküyor. Çünkü bilgi artık çok ucuz. Bilginin maliyeti çok ucuzladı. Eskiden bilginin maliyeti çok pahalıydı. Bilgiye ulaşmak zordu. O bilginin doğruluğundan emin. Şimdi çok çok ucuz hocam bilginin maliyeti. Dolayısıyla bu kadar maliyeti düşük bir şeyin sınavda ölçmenin mantığı yok.
Eleyici olmaz öyle mi? Yani herkes o bilgiye erişebildiği için mesela ilk güne kim?
Belirci olmaz. Bir fark yaratacak bir şey değil. Yani sonuç itibariyle o bilgi orada maliyet sıfır olduğu için senin insan olarak yapay zekanın önündeki bir unsurun değil. Eğer seni ben bilgiyle ölçüyorsam zaten yapay zeka benim daha çok işime yarayacak. O zaman sistemin bilgiyi ölçmek dışında yapay zekadan daha üstün yönümüzü ölçmesi gerekir muhtemelen.
Peki hocam son sorum.
Siz şu an üniversite sınavında sayısal alanda ilk 5000'e girseydiniz ne yazardınız? İlk 5 tercih listeniz böyle.
Ya düşünüyorum. Ben daha çok sanat sepet işlerini yapmak isterdim. Yani eğer böyle olay bana bırakıyorsan.
Hocam ama ekonomik rahatlığınız yok ki. Yani ekonomik rahatlığınız sıfır şu anda.
He?
Hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Zaten bir şey diyeceğim. Ekonomik düşündüğüm müddetçe yine kaybedersin hocam. Gelecekte şöyle bir şey yok. Ben tıp yazdım, tamam mı? Ve tıbbı çok severek yapmıyorum.
Hı hı.
Hocam iş yok yani. İnan bana iş yok. Çünkü hep beraber göreceğiz hocam 15-20 yıl içerisinde.
Nasıl iş yok hocam ya? <laughs>
Ya şu an benim tıpçı hocalarımın çoğu şunu yarıyor bu arada. Şu işi yapıyorlar. İsmini vermeyeyim şimdi şey patlamasın. OpenAI'ın yapay zekasını tıpçılar için eğitiyorlar. Ve amaç ne biliyor musun?
Bayağı çıktı Türkiye'de birkaç tane. İşte tıpçılar özel yapay zeka teşhis yapan.
Abi zaten tabii bir sürü tıpçı şu anda bununla uğraşıyor. Yani hastane kazandığından daha fazlasını veriyorlar bu arada adamlara. Onlar da kredi kartlarına <laughs> neyse orada girme parayı. Ne yaptı dedim. Hocam amaç şu. 5 yıl içerisinde birçok tıpçının orada oturup benim raporuma bakmasını def edecek. Çok daha iyi bir şekilde seni doğru olarak tahminleyebilecek bir yapay zeka. Ben eskiden 10 tıpçıyla yaptığım işi bir tıpçıyla yapabilir hale geleceğim. Dolayısıyla o bir tıpçıya ihtiyacım var. 9 tıpçıya ihtiyaç yok. Bu her iş için böyle olacak. O bir tıpçı kim olacak peki? O bir tıpçı şu olacak hocam. Bak 9 işsiz kalacak tıpçı söyleyeyim. Zoraki ailesinin zoruyla yazılmış, kendini güncellemek için bir motivasyonu olmayan, hani o zevkle tıpla ilgili şeyler okuyan insanlar bir şekilde yolunu bulacak.
Hı hı.
Çünkü onlar hala sıfır maliyetli yerden bilgi alıyorlar. Kendini depoluyor çünkü sıfır maliyet. Ben ise böyle bakıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Sınavları bitirmişim, tıpçı olmuşum. Hocam ona da iş yok. Dolayısıyla gelecekte yok hocam yani. Her şey bunu gösteriyor hocam. Çok net. Şey bir sınıf var. Gereksiz bir sınıf doğuyor artık gelecek için. Ve şunu söylüyoruz yine biz. Bugüne kadar şunu istemiyorduk biz. Sömürülmek istemiyordu işçi sınıfı. Şimdi diyor ki sömürülmek isteyeceksiniz ama sömürülmeye değer değilsiniz. Gelecek bunu getiriyor yani şu anda çok net bir şekilde. Çünkü senden daha iyi yapıyorsa benim sana ihtiyacım yok ki abi. Ne yapacağım ben seninle?
Sonra bırakayım mı o zaman hocam okulu?
He?
Ne diyorsunuz? <laughs>
Eğer isteksiz yapıyorsan bak söylüyorum 10 yıl sonra kesin işsizsin abi. Mümkünatı yok.
Peki hocam ne okuyayım mesela? Ben şu an ilk 5000'e girdim.
İstediğin, sevdiğin şeyi okuyacaksın abi.
Hmm.
Başka çare yok. Yani işsiz kalacağın endişesinden çıkmak gerekiyor çünkü hepsinde işsizlik var.
Yani
Sevdiğin şeylerden kastım ne? Ben mesela istatistiği şöyle seviyorum. Ben mesela akşam beni bırak, eşim de şey yapsın, <laughs> dizi beni bırak. Ben oturur ilk önce şey yaparım. ChatGPT'ye girip mesela istatistikle ilgili yeni yöntemle, Rush analizini nasıl geliştirmişler, o Rush analizin uygulama alanları, zihinde farklılığı nasıl yapıyor. Bak benim ağzım suyu akar bunu konuşurken. <laughs> Ben onu acayip keyifle bakarım. Bu keyifle bakan birisi senin önüne geçer. Çünkü o orayı almaya devam ediyor. Diğeri öyle sıkılıp istatistik diyorsa o zaten kaybediyor.
hocam teşekkür ederim sorularımızı cevapladığınız için, bize katlandığınız için.
Ben teşekkür ediyorum abi. İşsiz kalınca beni ara. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
<laughs>
<laughs>